Arkadaşlar, benim adım Tuna Tanış. Mavi Umut Anaokulu'nda şimdi size Peter Pan sunumumu anlatacağım. Peter Pan olmayan ülkede yaşıyordur. Peter Pan maceralar yaşamak için gidiyor. Bu da Tinkerbell onun arkadaşıdır. Ben de iki tane kardeşi var, erkektir. Annesiyle babasıyla mutlu yaşar. Bu da Kaptan Kanca. Wendy ile Kaptan Kanca kötü planlarının aralarında bir tane onu hapse sokma planı düşünmüş. Wendy ile Tinkerbell onu hapise atmış. Bu da Kaptan Kanca'nın gemisi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.